Arkadaşlar yazılı hazırlık soruları çalışalım bu haftada. Biliyorsunuz ikinci yazılıları hemen hemen tüm hocalar test şeklinde soruyor. Kopyala yapıştır şeklinde yapar. Bazıları da bizim yaptığımız gibi doğaçlama sorular yazar. Buraya yazdığım test şeklinde değil ama bunları çözdükçe testlere de katkısı olacağını söyleyebilirim. Peki şöyle basit bir soru sorsak kalıtımla ilgili. Ne demiş mesela birinci soruda? Vatandaşta anne A'ymış, baba B'ymiş, çocuğun biri sıfırmış. Bu tip sorulara şu sıfırdan gideceksin. Bu çocuğun AB olma ihtimalini sormuş bize. Bu çocuk sıfırsa bunun anasıyla babasına bakarız. Burası A0, burası B0 çıkar. Şimdi o zaman bu A0, bu B0 ise bunun AB gelme ihtimali çok kolay. Bunu çaprazlarsınız bak A0 ile bu B0'ı ve buradan AB gelebilir. A0 gelebilir, B0 gelebilir, 0 0 gelebilir. AB'ye gelme ihtimali 1 bölü 4. Şıklarda cevap 1 bölü 4 olur ya da %25 varsa cevap bu olur. İkinci soruya geçelim. İkinci soruya geçelim arkadaşım. Evet, bu bireyde arkadaşım kaç çeşit gamet oluşur demiş. Genotipini verirler. Burada heterozigota bakacaksınız. Gamet çeşidini bulurken hatırlar mısınız? Gamet çeşidi eşittir 2 üzeri n demiştik. N dediğimiz neydi? Avogadro sayısı mı? Yok. Bu heterozigot arkadaşım. Şu heterozigotu veriyor. Yukarıda kaç tane var bir bakalım mı? 1, 2, 3, 4. O zaman 2 üzeri 4, 16 çeşit gamet oluşur. Cevabımız 16 olacak. Testte böyle sorarlar. Peki kaç gamette C geni vardır? Bak bu 16 gametin 16'sında da büyük C, küçük C olur. Ama bu 16'nın 8'inde X olur. 8'inde X olur. Diğer 8'inde de Y olur arkadaşlar. Hani heterozigot olanlar yarı yarıya paylaşır. O zaman kaçıncı C geni varmış? Bunda 16'sında C geni var. 8 tanesinde de X geni var. Size büyük A deseydi de yine 8'inde büyük A, 8'inde küçük A olurdu. Heterozigota bakacağız. Peki bu soruyu da geçtik. Üçüncü soruya gelelim. Üçüncü soruda taralı bireyler bir özelliği fenotipinde gösteriyor. Çok klişe bir kalıptır. Çokça gelir arkadaşlar. Bu özellik hangileriyle kalıtılıyor olabilir? Burada deneme yanılma yöntemi kullanacaksınız. Bak, otozomal çekiniği deneyelim. En pratik yöntem de budur. Bir şeyin çekinik olması için ikisi de küçük a olması lazım. Yani dışarıdan fenotipte olması için. O zaman bu bireylere küçük a küçük a derseniz bunların anaları, babaları büyük A küçük A olur. Heterozigot olduğunu görürüz. O zaman sanki taşınıyor gibi anormal bir durum yok. Mesela burası büyük A büyük A ya da büyük A küçük A olabilir. İkinciye geçtik. Baskın olabilir mi? Bu sefer hastalığa baskın diyeceğiz. Yani şu taralı bireye büyük B diyeceksiniz. Taranmayanlara küçük B dediğinizde böyle bir şey mümkün mü? Küçük B'lerden büyük çıkar mı? O zaman bu yanlış olur arkadaşım.
Peki X'e bağlı çekinik. İşte burada renk körlüğü gelir benim aklıma X'e bağlı çekinik deyince. Yani X üzeri küçük R'ye gelecek. Şu dişi bireyi küçük R küçük R yaparsanız bakın hele bakın. Küçük R küçük R yaptığınızda bunun babası büyük R olduğu halde bu çıkar mı? Yok. O zaman kız çocuğu renk körüyse babası mutlak suretle renk körü olmalı. Bu ailede eğer bu çocuk renk körü ise ya evlatlıktır ya da başka bir iş vardır bu işin içinde. Baba renk körü olmalıydı. O zaman bu ifade de yanlış. Cevabımız yalnız 1 olacak. C seçeneği mi? Yalnız 1. Testlerde ne gelir bilmiyorum. Peki geldik. Geldik dördüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi modifikasyon örneğidir? Arkadaşım burada modifikasyonu kısaca bir tanımlayacak olursak çevrenin etkisiyle genlerin işleyişindeki değişimler demiştik. Çevrenin etkisiyle genlerin işleyişindeki değişimler demiştik. Bakıyorum bu kalemun renk değiştirmesi bu bir adaptasyondur. Ata yadigaridir bu. Bu kalemun bunu öğrenmiyor. Atasından geliyor. Bazen şöyle düşünür. Bu kalemun rengini değiştirir tekrar eski haline alır. Hocam bu kalıtsal değil. O zaman bu modifikasyon öyle değil arkadaşım. Burada bakacağınız bu kalemunun bu yeteneği atalarından ona geldiği için kalıtsaldır. Sporcuların kas yapması bu çevrenin etkisiyle olmuş oldu. Sporcu ne yaptı? Geni değiştirmeden kas yaparak kasları şişirdi. Bu modifikasyondur. Aradığımız bu. Tek yumurta ikizlerin genetik yapısı nedir Zafer? Aynı, tıpatıp aynı. O zaman bunların zekalarının farklı olması, boylarının farklı olması, Petek, siz de öylesiniz değil mi mesela? Boylarının farklı olması bunların da modifikasyona uğradığını gösterir. Kaktüsün su depolaması adaptasyondur. Bunu almıyorum. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşım? Cevap 2 ve 3 olur. Cevap 2-3 olur. Durum bu. Peki geçtik şimdi 5, 6, 7. soruları buradaki besin zincirine göre cevaplayın demiş. Bakalım bu besin zincirinde iyi bakın buraya. Enerjinin aktığı yön okun ucuna doğru bakacağız. Okun ucuna doğru bakacağız. Burada enerji X'ten Y, Z'ye gitmiş. Buradan da bu tarafa gitmiş. O zaman üretici kim olur biliyor musunuz? Üreticiyi bulmanın iki tane yöntemi var. Bir, besin piramidinde okun en altında olanlar üreticidir. X. Ya da tüm okların geldiği yerde saprofit vardır. Saprofitler tek istifade eden canlı üreticidir. O zaman bu besin piramidinde X dediğimiz bitki. Yani bu ot. Bunu buraya yerleştirdim bak en alta. Nereden anladım hocam? Bu ayrıştırıcı çünkü tüm oklar buraya gelmiş. Ayrıştırıcıyı buraya yerleştiriyorsun. Ayrıştırıcıdan tek istifade edebilen canlı bitkilerdir. Topraktaki mineralleri alabilen. O zaman Y dedim otçul olur. Z dedim onun bir üstünde olur. Şuraya geldim. Sanki bu K dediğim X'in üstünde ama aynı zamanda Z'yi de yiyecek. O zaman Z'nin de üstüne alabiliriz bunu şöyle koyabiliriz. Yani aslında burada iki tane besin zinciri var fark edebildiyseniz. Sonuç o zaman piramitte gösterdik. Omnivor olanlar Omnivor demek hem et hem ot yiyen demek arkadaşlar. Tıpkı bizim gibi et, ot yiyen. Kim olabilir acaba? Şöyle bakın. Burada bu ot olduğuna göre Y nedir? Otçul. Z etçil. Peki hem X'i yiyip hem Z'yi yediğine göre K dediğimiz nedir? Hem ot yiyor hem de et yiyor. O zaman burada kastettiği arkadaşım K ile gösterilen canlıdır. Heterotrof beslenenler kimlerdir? Heterotrof ne demek? Tüketici. Tüketicileri bulalım burada. Bak burada üretici olanın dışında hepsi tüketici. Yani X'in dışında hepsi tüketici. Y, Z, K, L. Yani Y, Z, K, L. Hepsi tüketici. Sadece X üretici. Peki son bir soru kaldı. Kalıtımdan bir soru daha sordum. Bunun aynısı sınavda gelebilir. Bu soy ağacında 1, 2, 3, 4 nolu bireylerin kan grubu RH bakımından kan grubunu soruyor. 4 numaralı çocukta kan uyuşmazlığı varsa 3 numarası kesin pozitif olması lazım. Bak, kan uyuşmazlığı ne zaman çıkar? Anne RH negatif olur. Baba RH pozitif olursa birinci çocuk RH pozitifse ikinci de çıkar demiştik. O zaman bunu 2, 3, 4 hepsi pozitif, annesi negatif olacak. Çözümü de bu şekilde. İnşallah sınavdakinde yaparsınız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başarılar diliyorum.